Tüp bebek tedavisi doğal yollarla hamile kalamayan çiftlere istekleri doğrultusunda uygulanır. Daha önce kısırlık tanısı konulan kişiler tüp bebeğe başvuranlar arasında ilk sıradadır. Yine yaşı geçen, rahim ya da testislerinde bir takım hastalık geçiren anne ve baba adaylarına da tüp bebek tedavisi uygulanabilir. Tüpleri kapalı olan, dış gebelik sonucu enfeksiyon durumu olan, karın bölgesinde cerrahi işlem geçiren, karın içi yapışıklığı, endometrioma, kanser ya da yumurtalık kisti sonucu ameliyat geçiren, polikistik over sendromu yaşayan ya da vajinismus olan kadınlara bu tedavi uygulanabilir. Yine boşalma ile alakalı problemi olan, sperm üretiminde sorunu olan, inmemiş testis durumu olan erkeklere de tüp bebek tedavisi uygulanabilir.